Ve ilk düdük çaldı, karşılaşma başladı. Maçın anlatımında ben Ali Kumral, keyifli seyirler diliyorum. Hasan topun gerisinde, savunmadan uzun isimler de ileriye çıktı. Hasan arka direğe. Top rüzgarın da etkisiyle hız kazandı. Doğrudan dışarı gitti. Kale vuruşu. Talha topun gerisinde, oyuncular ceza sahası ön çizgisinde dizildi. Hakem işaretini verdi. Talha arka direğe doğru kafayla içeri indiren top, kafa vuruşu ve gol, ancak öncesinde offside bayrağı kalktı. İşte pozisyon bir kez daha ekranlarda. Burada offside bayrağı kalktı. Ceza sahası içine doğru. Orada bir karambol, kaleci İbrahim çıktı ve topu kontrol etti. Bir şut şansı olabilir. Sağ tarafta bir boşluk var. Gol şansı, top dışarı gitti. Bu kez de ev sahibi Söke gole yaklaştı. Sağ kanattan Eren Ata destek vermişti. Top üstten dışarı gitti. Ahmet ceza sahası içine doğru yüksek gönderdi. Orada Tayfun. Tayfun. Tayfun yerden çevirdi. Bir gol şansı olabilir. Döndü, vurdu ve gol! Harika bir gol! Balıkesirspor yirmi yedinci dakikada bir sıfır öne geçti. Yekta Sönmez topu ağlara gönderdi. Konuk takım yirmi yedide skoru bir sıfır yaptı. Artun. Artun'dan önce topu aldı Yekta. Soluna çekti. Topu çok iyi yere gönderdi. Balıkesirspor bu golle bir sıfır öne geçti. Söke deplasmanında. Hakem işaretini verdi. Sedat. Arka direğe doğru. Hiçbir arkadaşı yok. Top doğrudan dışarı gitti. Kale vuruşu. Celal. Tayfun Ata destek verdi. Tayfun'a tehlikeli geliyor Balıkesirspor. Tayfun, Tayfun yerden çevirdi, savunmanın müdahalesi. Talha. Atak devam edecek. Celal. Celal arka direğe.
İstediği gibi bir orta gelmedi. Kale vuruşu ev sahibi karşılıklı pas hataları şimdi sol kanattan geliyor Balıkesirspor. Sedat orada. Sedat. Orta şansı. Sedat'ın ortası. Kademede Rüştü. Top kornere gitti. Sedat köşe vuruşunu kullandı. Orada bir karambol. Savunma uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Serhat. Bir top kaybı. Kontratak şansı Söke adına. Hızlı atak şansı olabilir. Sağ tarafa bırakılan top. Orada Eren. Şimdi arka direğe doğru bir vuruş. Aziz pozisyonun içinde olan isim. Top dışarı gitti. Talha köşe vuruşunu kullandı ön direğe. Atak devam edecek. Mustafa. Mustafa ceza sahası içine doğru topu havalandırdı ama top doğrudan dışarı doğru gidiyordu ama kaleci Furkan'da kaldı. Ve ilk yarıda son düdük geldi değerli izleyenler. Sevgili izleyiciler, ikinci yarı başladı. Tayfun topun gerisinde. Tayfun penaltı noktası üzerine doğru savunma kafayla karşıladı. Böylece her iki takımdan da birer oyuncu sarı kart gördü. Bu arada Berkay ceza sahası içinde kaleye bir şut. Top dışarı gitti. Berkay Akgül bir anda ceza sahası içine girdi. İşte burada Bedirhan'ın pasıyla hareketlendi. Çaprazdan vurdu. Top dışarı gitti. Sağ kanattan geliyor Balıkesirspor. Sağ tarafa bırakılan top. Ceza sahası içinde bir gol şansı. Köşe vuruşu savunmanın müdahalesi var. Köşe vuruşu kullanacak Balıkesirspor. Sedat yine topun gerisinde, karşılaşmada ellinci dakika. Sedat ön direğe savunma kafayla karşıladı. Atak devam edecek. Ahmet sağ tarafta bir kez daha Sedat. Sedat kaleye doğru savunma karşıladı. Sedat bir duvar pası. Şimdi ceza sahası içine doğru savunma karşıladı. Atak devam edecek. Tayfun hata destek verdi. Tayfun'un ortası Celal indirdi. Sedat vurdu. Savunmadan sekti. Atak devam edecek. Kafalardan seken top. Şut şansı olabilir. Artun. Artun'un vuruşu yine savunmadan sekti. Atak devam edecek. Ceza sahası içine bir orta. Hasan vuramadı. Top dışarı gitti. Bursaspor altyapısından yetişmişti. Geçen sezon Kırşehir ve Bursa Nilüfer formalarını giydi. Kubilay içeriye çevirdi. Gol şansı ve gol! yetmiş ikinci dakika. Bir anda geldi Söke. Golü buldu ev sahibi ekip. Karşılaşmada denge var. bir bir.
Kubilay asisti yaptı. Berhan golü attı. Bir kez daha izliyoruz. Uzun bir top. Orada savunmanın bir hatası. Kubilay içeriye çevirdi. Ve Berhan ikinci yarıda oyuna dahil olmuştu. Ev sahibi ekip beraberliği yakaladı. Şimdi hızlı atak şansı Söke adına. Abdullah sağ kanattan topu taşıyor. Abdullah ceza sahası içinde. Abdullah yerden çevirdi ön direkte. Savunmanın müdahalesi. Tehlikeli geldi ev sahibi ekip. Tayfun top hala kendisinde. Tayfun orta şansı. Tayfun ortaladı. Bir vuruş direkten döndü. Atak devam ediyor. Savunma araya girdi. İkinci gol şansı Balıkesirspor için. Kaptan Artun seksen ikinci dakikada Balıkesirspor ikinci gole yaklaştı. Tayfun böyle çevirdi. Artun dokundu, top direkten geri geldi. Talha bir kontratak şansı. Ve o şansı yakalıyor ev sahibi ekip. Kubilay. Kubilay üçe üç geldi. Kubilay. Kubilay arka tarafa, orada bir anlaşmazlık. Tüm hatlarıyla yükleniyor Balıkesirspor. Köşe vuruşu kullanıldı. Arka direğe kaleci tek yumrukla uzaklaştırdı. Kontratak şansı Kubilay'ın koşu yoluna. Kubilay. Hakem öncesinde oyunu durdurdu. Kubilay'ın elle kontrol ettiğini belirtti. Ve son düdük geldi değerli izleyenler. Didim'de karşılıklı goller var, puanlar paylaşıldı. Söke bin dokuz yüz yetmiş bir, Balıkesirspor bir.